Evet gençler, 20. videomuza geldik. 20. dersimize geldik. 20. dersimizde mitoz bölünmeyi anlatacağız. Bir önceki videomuzda hücre döngüsü, hücre döngüsünün kontrolü gibi kısımlardan, hücre döngüsünün kontrolü bozulursa neler olur, hücre neden bölünür, hücreyi bölünmeye iten sebepler nedir, bunlardan bahsettik. Yine mitoz bölünme veya mayoz bölünme sırasında kullanacağınız bazı kavramları da bir önceki dersimizde öğrendik. Bu dersimizde ise mitoz bölünmeye odaklanacağız arkadaşlar. Mitoz bölünme nedir? O mevzulara değineceğiz. Mitoz bölünme her türlü kromozomu sayısına sahip hücrede meydana gelen bir bölünme şekli. Yani N, 2N, 3N fark etmez arkadaşlar. Her kromozom sayısı veya 50N bile olsa bu sonuçta 50 takım kromozom bir takım bir yere bir takım bir yere gidecek gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Gerçi ikisi beraber eşlenmeden sonra gidecek. Yani neticede mesela 40 takımlık bir varsa 40 takım bir yere 40 takım bir yere şeklinde düşünebiliriz. Yani mitoz bölünme için mayoz bölünme gibi 2N kromozom olma şartı falan yok. Hatta 2N artı 1 gibi veya sadece bir eksik 2n eksi 1 gibi baş sendrom, Turner sendromu ismini bilmenize gerek yok ama bu tarz kromozom sayılarına sahip bireylerde de mitoz bölünme görülebilir. Mitoz bölünmede genetik açıdan bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Genetik açıdan bir değişiklik olmadığı için bireyler ne oluyor? Bireyler arkadaşlar ata bireylere birebir kopya olarak benziyorlar. Yani birebir ata bireylerin kopyası oluyorlar diyoruz. Ayrıca oluşan bireylerin kromozom sayısı da asla değişmiyor. Yani 46 kromozomluk bir hücrenin oluşacak yeni hücrelerin kromozom sayısı da 46 oluyor arkadaşlar. Bir hücreli canlılarda üremeyi sağlıyor bu mevzu. Çünkü bir hücreli canlılar bölündüğü an artık iki tane olmuş oluyor. Yani üremiş oluyorlar. Ama çok hücreli canlılarda büyümeyi sağlıyor. Aralarındaki temel fark bu arkadaşlar. Bir hücreli canlılarda üremeyi, çok hücreli canlılarda ise büyüme, gelişmeyi ve işte yapım olaylarını sağlıyor. Çok hücreli canlılarda üremeyi sağlamıyor mu? Eşeysiz üreme yapan canlılarda üremeyi de sağlar. Yani aslına bakarsanız bir hücreli ve çok hücreli canlılarda mitoz bölünmenin üremeyi sağlaması, eşeysiz üremeyi sağlaması aslında bir ortak gibi düşünebiliriz. Ortak yol gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Mitoz bölünme bir canlı zigot halinde başlar, ölmeden son ana kadar devam eder. Yani ama bu hücre bölünmesi hızı yavaşlayabilir mi? Tabii yavaşlayabilir. Bir canlının bütün dokularında mitoz bölünme hızı aynı mıdır? Hayır tabii. Bütün hücreler bölünür mü mitoz bölünme? O da hayır. O sorunun cevabı da hayır. Şimdi burada bir önceki dersimizde gördüğümüz bazı şeyleri görüyorsunuz. Biz hatırlarsanız hücre döngüsünden bahsetmiştik. Hücre döngüsü interfaz ve mitotik evre olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bakın hala mitoz bölünme değil bunlar. İnterfaz G1, S ve G2 olarak ikiye ayrılıyordu. İnterfazın görevleri vardı. Hücrenin büyümesini, hücrenin hacminin artmasını sağlıyor. Hücre döngüsünün en uzun evresiydi. Bütün organel ATP protein sentezi hızlanıyor ki hücre bölünürken lazım olur diye arkadaşlar. Gerektiğinde organel sayıları arttırılıyordu ve interfazda S evresi dediğimiz evrede DNA eşleniyor arkadaşlar. Buralarda bir sıkıntı yok. Hala mitoz bölünmeye gelmedik. Mitotik evreye geldiğimizde işte hücrenin interfaz, hücre döngüsünün interfaz dışında kalan, içinde mitoz bölünmenin de olduğu bölünme kısmı. Mitotik evrede hem mitoz var hem de sitokinez var.
Mitoz dediğimiz aslına bakarsanız çekirdeğin bölünmesi, sitokinez dediğimizde sitoplazmanın bölünmesi. Bu yönüyle mitozun diğer adları vardır. Mitozun diğer adı nedir? Çekirdek bölünmesi, karyokinez gibi bir isim vardır arkadaşlar. Tamam, mitoz hücre bölünmesi demek değildir. O hücre bölünmesinin sadece çekirdeğinin bölündüğü kısma mitoz denir. Yani hücre döngüsü ikiye ayrılır, interfaz ve mitotik evre. Mitotik evre ikiye ayrılır, mitoz ve sitoplazma bölünmesi. Sitoplazma bölünmesi bile mitoz değildir. Bu yüzden mitozda DNA eşlenir. Yanlış bir kavram. Mitozdan önce eşlenir değil mi? İnterfazda eşlenir. Mitoza baktığımızda arkadaşlar çekirdek bölünmesine 4 temel aşamada gerçekleşiyor. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz. Dikkat ederseniz interfaz yok. Hani ortaokulda size ezberlettikleri ipmat var ya, o ipmat diye bir şey burada yok arkadaşlar. Onu unutun. Profaz evresine bakalım. Mesela bu hücremiz kaç kromozom? Bakıyorum 1, 2, 3, 4. 2N eşittir 4 kromozom bir hücremiz. DNA miktarı da ne olsun? DNA miktarı da 8K olsun. Aslında normalde 4K'ydı DNA miktarı. İnterfazda DNA eşlendi ve 8K oldu. Ne oluyor profaz evresinde? Çekirdek zarı, çekirdekçik ve endoplazmik retikulum eriyerek kayboluyor arkadaşlar. Niye? Kromozomlar çekilirken sıkıntı çıkmasın diye. Ayrıca kromozomlar kromatin ağı dediğimiz kısmı kısalıp kalınlaşarak belirgin hale gelmeye başlıyor. Yani interfazdaki kromatinleri bir yumak şeklinde görüldüğü evre değil burası. Artık burada kromozomlar bildiğimiz şu çarpılı hale geliyor. Yani şu bizim bildiğimiz hale gelmeye başlıyor. Kısalıp kalınlaşarak böyle hale geliyor. Ayrıca arkadaşlar burada ne oluyor? İğ iplikleri oluşmaya başlıyor. Sentrozomlar kutuplara çekiliyor ve kromozomlar kinetokorlarından iğ ipliklerine bağlanmaya başlıyor arkadaşlar. Bu hangi evre? Profaz evresi arkadaşlar. Profaz evresi iğ ipliklerinin kromozomlara tutunmasıyla bitiyor ve metafaz evresi başlıyor. Metafaz evresine dikkat ederseniz 4 kromozom hücrenin orta kısmına bir ip gibi diziliyor arkadaşlar. Hücrenin orta kısmına bir ip gibi diziliyor. Bakın arkadaşlar şöyle ip gibi diziliyor hücrenin orta kısmına. Bu ya mitozdur ya da mayozun ikisidir. Hücrenin kromozom sayısına göre anlayacaksınız. Bu hücremiz neydi? 2N eşittir 4. DNA miktarı neydi? 8K. Herhangi değişiklik oldu mu? Olmadı. Buranın bilinmesi gereken durumu nedir? Kromozomların en belirgin hale eriştiği evre metafaz evresidir. Bu yüzden karyotip analizleri dediğimiz kromozomların yapısal ve sayısal bozukluklarının analiz edildiği karyotip analizleri metafaz evresine durdurulmuş hücrelerde bakılır arkadaşlar. Anafaz evresine geldiğimizde ise dikkat ederseniz kardeş kromatitler kromozomların şu bölgesinden ayrılıyor. Yani sentromer bölgesinden koparak ayrılıyor. Sentromer bölgesinden koparak ayrıldıktan sonra artık her kromatit bir kromozom halini alıyor. Yani burada 2N eşittir 4 değil, 2N eşittir 8 kromozom varsayacaksınız. Niye? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ama DNA miktarı değişti mi? Değişmedi. Yani demek ki anafazda kardeş kromatitler ayrıldığında kromozom sayısı geçici olarak telofaz safhasının sonuna kadar arkadaşlar iki katı görünecek diyoruz. DNA miktarı değişmeyen ama kromozom sayısı değiştiren bir durumdur bu diyoruz arkadaşlar. Kardeş kromatit ayrılması, sentrozomlar çekecek iğ ipleri vasıtasıyla ve kromozomlar ayrılacak. Aslında çekme yok, iğ ipleri kısalıyor arkadaşlar. İğ ipleri kısaldığı için de kromatitler çekilmiş oluyor. Tabii Bazı canlılarda, özellikle hayvansal organizmalarda sitokinez de arkadaşlar anafaza başlayabilir diyoruz. Telofaza geldiğimizde ise profaz evresinin tam tersi olaylar gerçekleşecek. Burada yine her bir çekirdeğin kromozom sayısını sayamayacağız. Niye? Çünkü artık tek sitoplazma hala yine 2N eşittir 8, yine 8K. Burada artık yavaş yavaş çekirdek zarı, çekirdekçik ve endoplazmik retikulum oluşmaya başlayacak. İğ ipleri kaybolmaya başlayacak. Kromozomlar inceleyecek ve uzayacak. Yani kromatin ağına doğru dönüşecek. Profazda kromatinden kromozoma dönüşmüştü. Telofazda da kromozomdan kromatine dönüşecek ve çekirdek bölünmesi burada tamamlanacak. Ayrıca sitoplazma bölünmesi de birçok canlıda burada tamamen başlar arkadaşlar diyoruz. Geldik mitotik evrenin ikinci kısmına, sitokineze. Sitokinezde ise çekirdek bölünmesi tamamlanmış hücrelerin sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Sitoplazma bölünmesi gerçekleştiği andan itibaren artık oluşan iki hücrenin arkadaşlar nedir? Mesela 2N eşittir 4, 2N eşittir 4, DNA miktarı da 4K, 4K'dır. Sitokinez evresinde ne oluyormuş demek ki? Sitoplazma bölünmüyor. Sitoplazma bölünüyor pardon. Sitoplazma bitki ve hayvanda farklı şekilde bölünüyor. Hayvansal organizmalarda boğumlanma dediğimiz aktin proteinlerin oluşturduğu boğumlanma plağı ya da boğumlanma kapsülü gibi bir kapsülle gerçekleşiyor ve boğumlanma iki yeni hücre oluşuyor. Bitkisel hücrelerde ise hücre duvarı olduğu için hücre plağı dediğimiz de YKS'de hücre plağı dedi soruda ama ara lamel ve ara plakta diyebilirler arkadaşlar. Hücre plağı oluşumuna gerçekleşiyor. Mesela bu bitki hücresinin arkadaşlar sitoplazma bölünmesi niye burada bir boğumlanma, bitki hücresi dedim ya pardon. Bu bir hayvan hücresinin değil mi arkadaşlar? Burada boğumlanma nedir? Gençler sitoplazma boğumlanması gerçekleşiyor. Bakın şurada şu boğumlanma kısmını görüyorsunuzdur umarım. Bu nedir? Hayvansal organizmalarda gerçekleşen bir olaydır. Bitkisel organizmalarda ise hücre plağı oluşuyor diyoruz. Burayı tekrar söyleyelim. Hayvan hücrelerinde boğumlanma iç dairesel kuşanan mikrofilamentlerin kasılması. O mikrofilamentler de özellikle aktin tabiatındadır arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bitki hücrelerinde ise hücre duvarı var. Hücre duvarından dolayı boğumlanma yerine arkadaşlar nedir? Hücre plağı oluşuyor. Hücre plağındaki o hücre plağını meydana getiren arkadaşlar mikrotübülleri de Golgi organeli oluşturuyor. İşte pektin dediğimiz bir yapıdır bu ama selüloz çeperi değil. O Golgi organeli oluşturduğu selüloz çeper hücre duvarı oluşmadan önceki kısım diyoruz arkadaşlar. Pektin maddesi oluştuktan bir süre sonra selüloz katılıyor bu yapıya. Selüloz da hücre zarı üretiyor ve selülozdan hücre duvarı oluşmuş oluyor arkadaşlar ve neticede iki tane hücre oluşmuş oluyor. Bakın burada mitoz bölünmeyi bir ne yapmış arkadaşlar? Özetlemişiz. Ana hücre DNA replikasyonu gerçekleşiyor. Burası mitoz bölünme kısmı değil. Burası ne kısmı arkadaşlar? İnterfaz kısmı. Tekrar diyorum, burası mitoz bölünme değil. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Profaz evresi başlıyor. Tabii profaz evresi başlıyor. Profaz evresinde çekirdek zarı, çekirdekçik ve ER kayboluyor arkadaşlar. Daha sonra ne başlıyor? Kromozom ucunun orta kısmına diziliyor.
Bu evreye metafaz deniyor. Bu arada bu hücremiz 2N eşittir 2 kromozom. Bakın 1 ve 2 kromozomlu arkadaşlar. Burada kardeş kromatitler ayrılmaya başlıyor ve telofaz evresi başlıyor. Yani burası anafaz, anafaz ve telofaz olarak adlandırabiliriz. Burada ise iki yeni hücre oluşmuş artık. Sitokinez gerçekleşmiş durumda. Yani burada mitoz diyebileceğimiz kısım sadece şurası arkadaşlar. Burası interfaz, burası da sitokinez diye geçiyor saygıdeğer arkadaşlar. Mitoz bölünme sonucu oluşan iki hücre arasında neler farklı olabilir? Bunu biz yazalım arkadaşlar. Nelerin farklı olabileceğini. Organel sayıları farklı olabilir. Organel sayıları farklı olabilir. Sitoplazma miktarı farklı olabilir. Sitoplazma miktarı farklı olabilir arkadaşlar. Başka ne farklı olabilir? Organel sayıları ve sitoplazma miktarı. Peki neler aynı olabilir arkadaşlar? Organel çeşitleri, kromozom sayısı, DNA miktarı ve kromozom yapısı birbirinin birebir aynısı olur diyoruz arkadaşlar. Amitoz ve endomitoz bölünme ne demektir? Amitoz ve endomitoz bölünmeden sorumlu değilsiniz. Öyle bir bölünme yok. Hepsi mitozdur. Bu arada bakterilerde ve arkelerde, yani prokaryotlarda meydana gelen hücre bölünmesi mitoz değildir. Onu yazalım. Prokaryotlarda meydana gelen bölünme mitoz değildir. Hocam peki nedir mitoz değilse? Basit ikiye bölünmedir. Basit ikiye bölünmedir. Hocam basit ikiye bölünmenin diğer adı ne? Binary fission, binary fission. Demek ki neymiş? Bakteri ve arkelerde mitoz yok. Hocam amitoz mudur bu? Hayır, amitoz diye bir kavram yok. Amitoz diye bir kavram ders kitabından çıkaralı çok uzun zaman oldu arkadaşlar. Yani paramesyum, öglena, amipte meydana gelen de mitozdur. Çünkü ökaryottur. Amitoz diye bir şey yok. Endomitoz dediği de arkadaşlar aslında işte hücrenin çekirdeği bölünüyor ama sitoplazması bölünmüyor. Buna endomitoz diyorlardı. Ama buna da demeye çok gerek yok. Çünkü endomitoz da müfredat dışında ders kitabından çıkarılmış bir kavramdır. Bu yüzden amitoz ve endomitoz kavramlarını gördüğünüz soruları çizebilirsiniz arkadaşlar diyoruz. Evet gençler, bu videomuz da burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum.
Hız Yayınları.